Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen başarılı oyuncusu Gupse Özay'ın muhteşem görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.